Tamam yazayım dedim. Dedim ki ucuz şaraplar içmiyorum artık. Zaten zamanımda olmuyor evde oturmaya. Tanımadığım insanlara anlatıyorum sensizliğimi, kurduğum hayalleri. Artık hayallere de inanmıyorum. İnanmaktansa inandırmayı yeğliyorum. Birkaç kadeh yetiyor seni bana unutturmaya ve sonra sabahlar oluyor ve yine hatıralar defter oluyor yatağıma. Saçlarımı toplayıp etrafı seyrediyorum. Yıllarca üç numara gezdim. Artık uzatmaktan bile tiksiniyorum. Ama inan ki artık ucuz şaraplar içmiyorum. Zaten midem de kabul etmiyor zor yaşantıları. Öyle avutmuyorum da kendimi. Evet özlüyorum. Şarkı söylemekten başka bir bok bilmiyorum. Veda etmeyi beceremedim ama kendine iyi bak. Seni çok özlüyorum. Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenler göğü deler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.